Hepiniz hoş geldiniz. Çok fazla konuyu uzatmayacağım. Çok da sizin vaktinizi almak istemiyorum. Murat Bey'e ailemize sunduğu katkılardan bir an önce ilçelerini tamamladı, teşkilatını kurdu ve ilini bu noktaya getirdi. Ben biliyorum ki Murat Bey bu partiye çok şeyler katacak. Bilgisi, birikimi, vizyonuyla. Ondan çok eminim. İnşallah çok güzel şeylerin altına birlikte imza atacağız. Tabii buna Kadın Kolları Başkanımız da dahil inşallah. Senin heyecanını anlıyorum. Ben bile heyecanlı değilim desem yalan söylemiş olurum. Tabii ki. Şimdi çok sevgili misafirlerimiz, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. İnsanları başarılı kılan şey, birlikte yol aldığı arkadaşlarıyla ortak paydaları, ortak vizyonları ve hayattaki duruşlarıdır. Ben bunu tamamıyla ve tamamıyla Eskişehir İl Başkanı'ndan ve ilçe teşkilatlarından o kadar güzel bir enerji aldım ki ne mutlu bize ki bizimle aynı yoldalar ve aynı kutsal duygulara sahibiz. O yüzden Murat Bey'in yeri bende çok farklı. O artık bizim kardeşimiz, birlikte yol aldığımız ve alacağımız kardeşimiz, kardeşlerimizden biri diyeceğim. Çünkü ailemiz gün geçtikçe genişliyor. Gün geçtikçe biz başarıya koşuyoruz ve koşacağız da. Allah'ın izniyle Genel Başkanımız Ömer Bilgin'in direktifleri, Sayın Tansu Çiller'in direktifleriyle biz daha çok işlerin altına imza atacağımızı ben biliyorum. Sizin de destekleriniz, sevgili misafirlerimiz, Merkez Sağ Partisi ailesinin sevgili dostları diyeceğim artık, biz bir aile olduk, dost olduk. İnşallah hep birlikte kadın, erkek, genç demeden biz bu yolda varız diyerek kendimizi ispat ederek güvenilir bir şekilde, bize güvenmeleri çok önemli çünkü güvenilir bir şekilde yola devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun, yolumuzu açık kılsın. Ben biliyorum ki Rabbim çalışana verir. Biz de çalışarak, sebat ederek ama en önemlisi de tevekkülü elden bırakmayarak bu yolu hep birlikte kat edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum hepinize.